Al paşam. Doğu Türkistan bayrağı. Yere değmesin, kaldır ama, tamam mı? Heh, aferin. Bugün burada Doğu Türkistan bayrağı dağıtıyoruz. Amacımız şu: elbette ki Filistin'deki zulüm ciğerimizi yakıyor. Çünkü onlar bizim Müslüman din kardeşimiz. Oradaki zulmün durması, bir an evvel e, Filistin'in özgür ve bağımsız olması en büyük arzumuz. Fakat Doğu Türkistan'daki e, orada eziyet altındaki vatandaşlar da hem soydaşımız hem de din kardeşimiz. Doğu Türkistan'da şu an sistematik bir şekilde soykırım yaşanıyor. Oradaki masum insanlar evlerinden alıp çalışma kamplarında, toplama kamplarında eziyet ediliyor, yıllarca çalıştırılıyor, kimileri katlediliyor. Dolayısıyla biz gündemde Filistin varken Doğu Türkistan'ı da tekrar gündeme taşımak adına böyle bir etkinlik yapmayı uygun bulduk. Bütün teşkilat mensuplarıma, emeği geçen herkese ve basın mensuplarına teşekkür ediyorum.
Bugün bu saatlerde yüreklerimiz Gazze için, Filistin için atmıştı. Yine bugün aynı saatte ve aynı mekanda bu sefer de kalbimiz, yüreğimiz Doğu Türkistan için atmaktadır. Peygamber Efendimiz hadis-i şerifinde buyuruyor ki, bir yerde zulüm var ise, bir yerde zulüm var ise o zulümü durdurmaya çalışın. Eğer durdurmaya gücünüz yetmiyor ise oradaki zulümü duyurun buyurmuşlardır. Biz de Yeniden Refah Partisi olarak bütün dünyaya haykırıyoruz. Filistin'de zulüm vardır, Gazze'de zulüm vardır, Arakan'da zulüm vardır, Myanmar'da zulüm vardır ve Doğu Türkistan'da zulüm vardır. Yalnız şuna çok eminiz ve inanıyoruz ki zafer mutlaka ve mutlaka inananların olacaktır.
Dolayısıyla böyle bir etkinlik yapalım dedik. Filistin bizim ciğerimizdir. Ama unutmuyoruz değil mi? Allah razı olsun. Ömür abi görüşürüz. Saygılar.
Halley'den yıldız hediyeler.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük Net Haber nokta com.